Hiç elinize bir şirketin finansal raporlarını alıp yüzlerce sayfa arasında aman tanrım ben şimdi nereden başlayacağım diye kaybolmuş hissettiğiniz oldu mu? Yalnız değilsiniz. Çoğu yatırımcı için en büyük zorluk bu. İşte bugün bu sorunu Pınar Su örneği üzerinden herkesin rahatlıkla uygulayabileceği basit bir kontrol listesiyle çözeceğiz. Evet, o milyon dolarlık soru. Bir şirketi analiz etmeye nereden başlamalı? Bilanço mu, gelir tablosu mu, yoksa o faaliyet raporundaki upuzun paragraflar mı? Hangisi? Hiç merak etmeyin. Bu belirsizliği tamamen ortadan kaldırıp size net, adım adım bir yol haritası sunmak için buradayız. O zaman hadi direkt konuya dalalım. İşte size her şirkete uygulayabileceğiniz, tekrar tekrar kullanabileceğiniz 4 adımlık süper pratik bir kontrol listesi. Önce bu şirket kim diyeceğiz. Sonra oyun alanına ve risklerine bakacağız. Üçüncü adımda rakamları konuşturup sağlığını ölçeceğiz ve en sonunda da bu kar ne kadar kaliteli diye soracağız. Bu kadar basit. Gündemimizde tam olarak bu 4 adımdan oluşuyor. Her adımı güzelce sırasıyla işleyeceğiz ve Pınar Su'nun tam bir resmini çekeceğiz. Sonunda da ne bulduysak hepsini net bir şekilde özetleyeceğiz. Hazırsanız ilk adımla başlıyoruz. Birinci adımımız en temel, en basit sorularla başlıyoruz. Yahu bu şirket tam olarak ne iş yapar, ne satar ve daha da önemlisi direksiyonun başında kim var? Pınar Su, yani hepimizin bildiği çok çok köklü bir marka. Faaliyet raporunu karıştırdığımızda görüyoruz ki 1984'te kurulmuş. Hatta Türkiye'yi ambalajlı suyla tanıştıran ilk şirketmiş. Bu bile tek başına markanın ne kadar derin bir geçmişe ve ne kadar yüksek bir bilinirliğe sahip olduğunu anlatmaya yetiyor aslında. Ama durun, hikaye sadece suyla bitmiyor. Şirket bir noktada ünvanını Pınar Su ve İçecek olarak değiştirmiş. Bu çok net bir sinyal. Diyor ki, ben sadece su satmıyorum. Pazarın değişen taleplerine göre ürün gamımı genişletiyorum. Gayet akıllıca. İşte bakın, işin ilginçleştiği yer burası. Ürün çeşitliliğine bir bakın. Geleneksel limonata var, iced tea var, Free diye gazlı içecekler var. Yani bu portföy bize şunu söylüyor. Pınar Su artık sadece su kategorisinde değil, tüm içecek pazarında ben de varım diyen iddialı bir oyuncu. Peki bu şirketin sahibi kim? Finansal raporlara baktığımızda hisselerin neredeyse 3'te 2'si, yani %64,5'u Yaşar Holding'in. Bu ne demek? Şirket köklü bir grubun parçası ve stratejik kararlarda ana söz sahibi Yaşar Holding. Geriye kalan o %35'lik kısımda borsada işlem görüyor, yani bizler gibi yatırımcılara ait. Harika! İlk adımı tamamladık. Artık şirketi tanıyoruz. Şimdi ikinci adıma geçme zamanı.
Pınar Su'nun oyun alanı nasıl? Gelecek için ne planlıyor? Ve tabii önündeki tehlikeler yani riskler neler? Hadi bunlara odaklanalım. Faaliyet raporunu okuduğumuzda sektörün bayağı hareketli olduğunu görüyoruz. Bir tarafta artan maliyetler, lojistik sorunları gibi ciddi baskılar var ama öbür tarafta da biz tüketiciler artık güvenilir markalar istiyoruz, kalite arıyoruz, çevreye duyarlı üretim talep ediyoruz. İşte Pınar Su'yun tam da bu hassas dengeyi kurması gerekiyor. Peki şirket bu geleceğe nasıl hazırlanıyor? İşte burada rakamlar konuşuyor. Faaliyet raporunda tam 112 milyon TL'lik bir yatırımdan bahsediliyor. Bu rakam önemli. Çünkü şirketin sadece günü kurtarmaya çalışmadığını, geleceğe, büyümeye ve modernleşmeye gerçekten ciddi para ayırdığını gösteren çok güçlü bir sinyal bu. Peki bu 112 milyon lira nereye gidiyor? Rapor bize 3 ana alan gösteriyor. 1. Yeni ürünler için Ar-Ge. 2. Yaşam Pınarım diye bir mobil uygulama yapmışlar, yani dijitalleşme. Ve 3. Tabii ki ürünleri daha çok insana ulaştırmak için dağıtım ağını güçlendirmek. Gayet mantıklı. Elbette her yatırımın bir de risk tarafı var, değil mi? Şirketin raporlarına baktığımızda riskleri güzelce 5 ana kategoriye ayırdıklarını görüyoruz. Bu iyi bir şey. Neden? Çünkü yönetimin olası sorunları önceden düşünüp başımıza ne gelebilir diye kafa yorduğunu ve önlem almak için bir sistem kurduğunu gösteriyor. Bir yatırımcı için bu kesinlikle olumlu bir işaret. Tamamdır. Şirketi tanıdık, pazarını anladık. Şimdi geldik işin en heyecanlı, en can alıcı kısmına. Finansal sağlık testi. Hadi bakalım rakamlar bize ne anlatıyor? Arkasındaki hikaye neymiş? İlk ve en temel soruyla başlayalım. Satışlar artıyor mu? Cevap net. Evet. Gördüğünüz gibi net satışlar bir önceki yıla göre 2,5 milyar liradan 2,7 milyar liraya çıkmış. Bu iyi bir başlangıç. Demek ki şirketin ürünlerine talep var, insanlar almaya devam ediyor. Ama satışlar tek başına her şey demek değil, değil mi? Bir de şirketin kısa vadedeki finansal gücüne, yani kondisyonuna bakmamız lazım. İşte bunun için cari oran diye bir şeye bakıyoruz. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Şöyle düşünün, cebinizdeki parayla önümüzdeki 12 aylık tüm faturalarınızı rahatça ödeyebilir misiniz? İşte cari oran şirketin tam olarak bu sorusuna cevap veriyor.
Şimdi Pınar Su'nun bilançosuna bakıp bu oranı hesapladığımızda karşımıza çıkan rakam 0.67. Finansal analizde genel kural şudur: bu oranın en azından 1 olması beklenir. Hatta 1'in üzeri çok daha iyidir. 1'in altına düşmesi sanki bir uyarı ışığının yanması gibi. Yani şirket kısa vadeli borçlarını ödemekte biraz zorlanabilir demek. Bu kesinlikle altını çizip dikkatle izlememiz gereken bir konu.
Ve geldik son ve bence en önemli adıma: kalite kontrol.
Bakın, bir şirket kâr ediyor görünebilir ama asıl soru şu: bu kâr ne kadar sağlıklı, ne kadar gerçek ve sürdürülebilir mi? Bu tablo, kârın nereden gelip nereye gittiğini o kadar güzel gösteriyor ki. Bakın, şirket sattığı ürünlerden 1.3 milyar lira brüt kâr elde etmiş. Harika bir rakam. Ama o kârdan pazarlama, yönetim giderleri gibi bir sürü masrafı düşünce şirketin asıl işinden, yani esas faaliyetlerinden kazandığı para sadece 40 milyon liraya düşüyor. Bir de üstüne finansman giderleri, vergiler falan eklenince en altta kalan net kâr sadece 4.3 milyon. Buradan çıkaracağımız en kritik ders ne? Şirketin ana operasyonları çok düşük bir kâr marjıyla dönüyor. Şimdi, kağıt üstünde bir kâr görmek bir şey. Ama akıllı bir yatırımcının sorması gereken asıl soru bambaşka. Peki bu kâr gerçekten şirketin kasasına nakit olarak giriyor mu? Çünkü unutmayın, şirketler faturalarını kârla değil, nakitle öderler. İşte bu hayati sorunun cevabı da nakit akış tablosu dediğimiz yerde gizli. O tablo bize şirketin asıl işinden ne kadar gerçek nakit yarattığını söyler. Bir şirketi analiz ederken bu tabloya bakmamak, inanın bana, motoruna hiç bakmadan ikinci el bir araba almaya benzer. Bu yüzden her yatırımcının bu kontrolü mutlaka ama mutlaka yapması lazım. Ve son bir kalite kontrolümüz daha var, bağımsız denetçi raporu. Bunu şirketin finansal karnesi gibi düşünebilirsiniz ve denetçinin ne dediği çok önemli. Eğer raporda olumlu görüş diye bir ifade görüyorsanız bu, denetçinin size merak etmeyin, bu rakamlar şirketin durumunu dürüstçe ve doğru bir şekilde yansıtıyor demesidir. Pınar Su'nun raporunda da bu olumlu görüş var. Bu da bize rakamların güvenilirliği konusunda önemli bir güvence veriyor. Evet, 4 adımımızı da tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu parçaları birleştireceğiz ve Pınar Su için hazırladığımız kontrol listesinin sonuçlarını şöyle bir özetleyeceğiz. Özetleyecek olursak, Pınar Su bir yanda çok güçlü, köklü bir marka, ürün gamı genişliyor ve satışları da artıyor. Bunlar harika. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Operasyonel karlılık, yani asıl işinden kazandığı para çok düşük. Birin altındaki cari oran, kısa vadeli borçlarını çevirme kapasitesinin zayıf olduğuna işaret ediyor ve karın kalitesi konusu o da nakit akış tablosuna bakılmadan cevaplanamayacak bir soru işareti olarak havada kalıyor. İşte size Pınar Su'nun 4 adımlık hızlı bir analizi. Ama burada asıl kahraman Pınar Su değil, asıl kahraman bu yöntem. Şimdi benim size sormak istediğim asıl soru şu. Bugün öğrendiğiniz bu basit ama etkili kontrol listesi, yarın inceleyeceğiniz bir sonraki yatırım adayına bakış açınızı nasıl değiştirecek? İşte üzerinde düşünmeye değer olan asıl soru bu.
Pınar Su ve İçeceğin 2025 performansına şöyle bir hızlıca bakalım mı? Şimdi, bu analizimiz şirketin 17 Şubat 2026'da yayınladığı bağımsız denetimden de geçmiş resmi raporlarına dayanıyor. Yani bir yatırımcı gözüyle rakamların ardında ne var, asıl hikaye ne, ona bakacağız. Birincisi Pınar Su kim ve pazardaki gücü ne? Biliyorsunuz Türkiye'nin ilk ambalajlı su markası ama artık olay sadece su değil. Limonata var, meyveli gazlı içecekler var, portföy epey genişlemiş durumda. Hisseleri Borsa İstanbul'da PINSU koduyla işlemde. Şirketin ana ortağı %64'ten fazla payla Yaşar Holding, hisselerinde yaklaşık %35'i halka açık. Sadece iç pazarda da güçlü değiller. Düşünün ki 28 ülkeye ihracat yapıyorlar ve bu Türkiye'nin toplam su ihracatının %16'sı demek, tek başına. İkincisi, gelelim finansal karneye. Şimdi burada tablo biraz karışık, onu söyleyeyim. Net satışlar güzel, bir önceki yıla göre %4,9 artışla 2,7 milyar liraya ulaşmış ama şirketin esas faaliyet karı, yani asıl işinden kazandığı para 60 milyondan 40 milyon liraya gerilemiş. Bunun muhtemel sebebi de dağıtım ağına ve dijitalleşmeye yapılan 112 milyon liralık yatırım. Yılı da 4,3 milyon lira gibi bir net karla kapatmışlar. Ve son olarak bilanço. İşte burası biraz dikkat çekici. Şirketin dönen varlıkları, yani kasasındaki ve hızla nakde dönebilecek parası kısa vadeli borçlarını karşılamıyor. Daha basit anlatayım, yakında ödemesi gereken 962 milyon lira borç var, elindeki hazır varlıklarsa 654 milyon lira. Bu durum borç çevirme kabiliyetinde potansiyel bir riske işaret edebilir. Kısacası Pınar Su için 2025, satışların arttığı ama karlılığın baskı altında olduğu ve kısa vadeli likidite yönetiminin çok dikkat gerektirdiği bir yıl olmuş.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.